Ben kimsenin morali bozulsun falan da istemiyorum. Ama e, bir kurguyu yirmi yılda bozanlar bu kurguyu yirmi günde, yirmi ayda falan geri toplama şansına sahip değil. Hani güzel bir söz vardır, hep söylenir ya, e, bir, bir e, sistemi bozanlar geriye toparlayamazlar gibi.
Evet.
E, bu, e, bu sistem ve bu Cumhurbaşkanlığı sistemi devam ettiği müddetçe her günümüz bir sonraki günden daha olumsuz olacak gıda açısından. Ayrıca al, ay, alınan tedbirlerde hiçbir şey yok.
Yüksek fiyatlara bekliyoruz yani.
Ya o kadar palyatifi, o kadar e, vizyona, makyaja dayalı olaylar ki e, tabii e, karşı taraftaki e, insanların bunları bizler bizler kadar anlaması mümkün değil. Mesela bir şey açıklıyorlar. Sulama yatırımlarıyla müjde olacak. Sulama yatırımları yapılacak. altmış yılda yapılan sulama yatırımları altı milyon hektar. Bunun neredeyse yarısı yanlış ve yeniden rehabilite edilmesi gerekiyor. E biz güya bugünden yarına sanki altmış günde geri kalan iki nokta altı milyon hektarlık arazi sulamaya açacak. Billboardlarda böyle dönüyor. Ya bunun gerçekliği yok, imkansız bir şey. Veya efendim yüzde yetmiş beş e, arazileri birleştirebilecek olan insanlar veya hazine arazilerinde tarım yapabilecek yapanlara yüzde yetmiş beş destek verecek. Neyin yüzde yetmiş beşi? Ben size otuz, e, otuz yıl önce yaptığım görev bu konuyla ilgiliydi kamuda.
Hı hı.
Bu açıklanan konu Tarım Bakanlığı'nın rutin yatırım programı içerisinde yer alan bitkisel üretimi geliştirme projesinin bir alt projesi. Yani hiçbir şey açıklanmasa dahi bunu Tarım Bakanlığı otuz yıldır yapıyor. Şimdi bu
Ama şimdi şöyle oldu. Tarım Bakanı'ndan çok şikayet vardı. Bekir Pakdemirli'den.
evet,
Tarım Bakanı değişti. Yeni Tarım Bakanı geldi. Vahit Kirişçi Sayın Bakan. Bir de üstüne eski Sayın Başbakan Binali Yıldırım bir açıklama yaptı. Takip etmişsinizdir. Her yere ekin. Fiyattan, işte mazottan, gübreden e, çekinmeyin. Devlet destekleyecek. Her yere ekin diye bir açıklama yaptı. Bu çiftçide etkili olmuş mudur sizce?
e, hiçbir şekilde etkili olmadı. Hatta e, artık e, çiftçiler, ki ben dün akşam başka bir yayında da C H P'li arkadaşlarla beraberdim. Gene önceki gün e, Ziraat Mühendisleri Odası'nın genel kurulunda beraberdik. E, çiftçiler artık bize soruyorlar. Hocam bu iktidar ne zaman gidecek? Biz üretim yapalım mı? Zarar da etsek bizim zararımızı karşılayacak.
İnanın böyle durum. Biz de onlara şunu söylüyoruz. Türkiye'deki, yani ben İYİ Parti adına bunu söyleyebilirim. Türkiye'deki bu konuştuğumuz bütün unsurlar, piyasanın dengelenmesi, düzenlenmesi, bu kelimelerin hepsini tırnak içine alıyorum.
Evet.
E, lütfen isterseniz not edin ve denetlenmesi. Yeni kurumsal mekanizma içerisine alınacak ve Türkiye'deki toplam üretimin, toplam tarımsal üretimin yüzde altmışa yakını bu sistem içerisinde kazanç odaklı bir mekanizmaya kavuştu. Yani çiftçimiz her biçim ve halükarda para kazanır.
Evet.
Çiftçimiz de her biçim ve halükarda verimlilik üzerine üretim yapan çiftçimizden daha ucuza e, tüketme şansına sahip olur. Çünkü ara mekanizmalarda bu kurum üzerinden devlet olması gereken hakem rolüne soyunacak ve olması gereken hakem rolünü piyasanın da tam denetim, tam kamucu, tam baskıcı gibi duruma düşürmeden belki de arayol, yani e, bilirsiniz Anthony Giddens'ın e, İşçi Partisi'ne yaptığı program vardır. İşçi Partisi iki sene sonra yapmıştır.
Evet.
Belki sosyal liberal bir e, politika üzerinden, ekonomi politik üzerinden bu mekanizmaları bir yirmi yedi ile otuz altı ay içerisinde kurmuş, tamamlamış, bütün Türkiye'de ithalatı da, ihracatı da, rekabeti de denetim altına almış olacağız. Bunu çok net hesap edilmiş şekilde söylüyorum.